Merhabalar. Şu anda kucağımda duran sarı olan geçen yıl ölmesin diye soğuktan evimize aldığımız minnoş kedi. Dışarıda gördü beni. Geldi kucağıma çıktı. Şimdi inmiyor baksanıza. Kendisi çıktı böyle. Yattı omzuma. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ha? Ne yapayım ben şimdi bu keratayı? Ha? Ama havalar iyi hala. Biraz da dışarıda durabilirsin. Şu yatışa bakın şuna. Hı. Şu güzelliğe bakın. Aslan parçası. <laughs> Sokakta geldi. Hiç kafayı da gömüyor. Uyuyacak sanki kucağımda. Üstüm başım da kıl etti. Haydi bakalım. Ha? Bak. Nasıl bir şey ya? Sen nasıl bir şeysin oğlum? Oh! Benim de böyle bir babam olsaydı. <laughs> Şaka gibi ya. Şu güzelliğe bakın. Bundan daha güzel var mı şu dünyada? He? Aslan ya bu. Yavru minik aslan bu. Kedigillerden. <laughs> Ataları aslanmış işte. Ne yapacağım? Neyse. Herhalde bu kış geldiğinde tekrar anlaşıldı. Yuvaya geri dönecek bu. Şu anda dışarıda kalıyor. Komşular falan bir şeyler veriyorlar. Biz de veriyoruz. Ama geçen yıl bunu soğuklarda alıp beslediğimiz için bunu herhalde unutmamış. Bizi görünce böyle ayrı bir sevgi gösteriyor. Neyse, herkese selam ve sevgiler.